Dün o çocuk öldü 10-14 yaşına. Allah rahmet eylesin. Ne zaten buluğa ermiş ermemiş. Berkin mi ne adı? Efendim. Rabbim rahmetiyle lütfuyla muamele eylesin. Ailesine sabır versin Allah Teala. Zordur. Evlat acısı çok zor bir şeydir. Kim olursa olsun efendim vatandaşlarımız. Ondan sonra öbür Giresunlu çocuk öldü. Burak mıydı? He Burak. O çocuk öldü mesela. Allah ailesine sabır versin. Ecir versin. Allah rahmet eylesin. Kabirleri nur olsun. Efendim okuyalım ruhlarına bir şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'ım ulaştır kabirlerine ya Rabbi. Kurtuluşlarına vesile eyle ya. Tabi zulmen öldürülen de şehitlik meselesi hadis-i şerifi de var. Bu tabi iman olduktan sonra haksız öldürülme, iman şartıyla haksız öldürülen şehittir. İman şartıyla. Dolayısıyla şimdi mesela haberlerde ne diyor? Anası demiş ki yani gitme oğlum demiş. Demiş şuralarda karışıklık var bir çıkayım bakayım demiş. Babası demiş çıkma demiş falan. Şimdi hadis-i şerif ne buyurdu? Oturan yürüyenden hayır. Otursa ha tamam bu eceldir, otursaydı ölmeyecekti denmez. O münafık lafı olur. Ama şunu demek istiyorum. Meraklı da olmamak lazım. Şurada ne var? Burada ne var? Asayiş polisi misin? He? İstihbarat mısın? Nesin Hacı Efendi sen? Vatandaşım. O zaman camiye. Evin en iç odasına. İlzemû ecvâfe buyûtikum. Kûnû ehlâse buyûtikum. Fitne karıştığı zaman evlerinize daim olun. Bazı kere camiye de gidilmez. Ortalık çok karışırsa. 3 gün Haccacı zalim zamanında veya sonradan Yezid'in adamları olabilir. Medine'yi bastılar. Harre vakasında 10.000 tabiinden 10.000 alimi kestiler. 10.000 Medine'de. Medine'yi helal ettiler. Kadınlarına tecavüz ettiler ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 30-40 sene sonraki işler ya. Şu işlere bak ya. Yine bu zamanda bakıyorum da o zamana göre biraz daha az geliyor bana. Yani o ne olmuş ya? Harre vakası meşhur. 3 gün Ravza-i Mutahhara'da namaz kılınmadı. Mescid-i Nebevi'de ezan okunmadı. Ne yapacaksın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Fitne çıktığı zaman evlerinizden ayrılmayın. Ne yapacağız? Evinizde durun. Hacı Zekeriya Efendi, Muhammed Zekeriya el-Buhari Hazretleri buyururdu. Hâze zaman, bu zaman derdi. Zamanü sükût, konuşmama zaman. Ve mülâzemetil buyut, evlerden çıkmama zaman. Vel kût hattâ lâ temût, ölmeyecek kadar yemek zamanı.
Evliyaullah böyle imanını kurtardı gittiler. Bu karışıklıkta millet dinini imanını kaybedecek. Kim ki neye inanacağını şaşırdı ya. Dün ak dediğine bugün kara. Dün alim dediğine bugün zalim. Dün zalim dediğine bugün alim. İnsanlar kime inanacağız? Neye güveneceğiz? Şaşırdı kaldılar. Elhamdülillah. Bize yine güvenenler var. Biz sana güveniyoruz hocam diyorlar. Yanlış konuşuyorlar. Daha güvenilecek çok adam var. Allah sayılarını artırsın. Ama yolda durmak, sabit olmak lazım. Sabit. Ama evde durduk. Dururken geldi evi bastılar. Şimdi bir de o da var. Fein duhile alâ ahadikum. Sizin birinizin evi basılırsa, silahlı adamlar orada tararken THKBC miymişler, neymişler? Taraya taraya gelmiş. Babası anlatıyor o çocuğun. Ya diyor polis yok bir şey yok. Taraya taraya geldiler diyor. Dün o Burak şeyden. Burak mıydı Burçak? Burak he. Yani taraya taraya geldiler diyor çocuğu. Taradı gittiler diyor yani. Şimdi geldiler evi bastılar. Allah muhafaza. Allah vatanımızı ve İslam vatanlarını iç savaştan dış savaştan muhafaza eylesin. Çok dua edelim. Ama biz hiçbir zaman saldıran taraf olmayalım. Bize Allah'ın emri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emri odur ki sizin birinize evine girilse ne yapsın? فَلْيَكُنْ كَخَيْرِ ابْنَ Adem'e, Adem'in iki oğlunun hayırlısı gibi davransın. Kabil şerlisi, katil oldu. Habil aleyhisselam boyun eğdi. Yani ben sana saldırmayacağım. Ayet-i kerimede beyan ediliyor Kur'an'da. Maide suresi olacak. Leyin besatte ileyye yedeke litektuleni ma ene bibasitun yediye ileyke liyektulek. Sen beni öldürmek için bana el uzatsan da ben seni öldürmek için sana el uzatmayacağım. İnni ehâfullah rabbel âlemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkmaktayım. İnni uridu en tebûe bi ismi ve ismike fetekûne min ashabin nâr. Ben senin hem kendi günahını hem benim de günahımı taşıyarak beni öldürme ve katil cinayet suçunu işleyerek cehennem ashabından olmanı istiyorum. İstiyorum derken razıyım anlamında değil. Sonuç oraya gidiyor yani. Beni öldüreceksin yani. Ama ben seni öldürmem fırsatım olsa da. Çünkü sen benim cinayet suçumu alırsın, cehennemi boylarsın. Ve zâlike cezâ'u zalimin. Zalimlerin cezası cehennemdir dedi. Habil Aleyhisselam'ın sözü Kur'an'da geçiyor.
Onun için ne buyurdu? Sizden birinizin evine girilirse bile Adem'in iki oğlunun hayırlısı gibi olun. Yani ne yapmayın? Saldıran taraf olmayın. Ha, nefsi müdafaa yok mu? Var. Tabii ki var. Hanımını müdafaa var, malını müdafaa var. O orada öldürülürsen de şehitsin. Ama saldırma yapmayın.